Merhaba arkadaşlar. Rasyonel Yayınları Ünlüler Karması AYT testi Coğrafya 1 testiyle başlayalım. 35. soruda haritadaki işaretli merkezlerde bulunan kültür mirasları ile ilgili hatanın düzeltilebilmesi için kaç numaralı merkezlerin yer değiştirmesi gerekir diye sormuş. Ani Harabeleri Kars'ta, Çatalhöyük Neolitik kenti ise Konya'da yer almaktadır. Bu yüzden 2 ve 5 numara yer değiştirmelidir. Cevap B seçeneği. 36. soruya geldiğimizde aşağıdaki sanayi tesisi ve kuruluş yerlerinin belirlenmesine etkili olan faktör ve eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Yatağan termik santrali iş gücünden dolayı değil, ham maddeden dolayı burada açılmıştır. Bu yüzden cevap A seçeneği. 37. soruya geldiğimizde nüfus piramitleri incelendiğinde Türkiye'nin nüfus yapısı ile ilgili ifadelerden hangisinin doğru olduğu söylenemez? B seçeneğindeki 1980 yılında ortanca yaş grubunun azalmasında yurt dışına yapılan işçi göçleri etkili olmuştur seçeneği doğru değildir. İşçi göçleri özellikle 1960'larda yapılmıştır. Bu yüzden cevap B seçeneği. 38. soruya geldiğimizde özellikle Karadeniz'in kıyı kesiminde yetişen tarım ürünü fındıktır. Bu yüzden E seçeneğindeki yetiştiği bölgelerde nemliliğin fazla olması ürünün üretiminde ani düşüşlerin yaşanmasına neden olmaz. Cevap bu nedenle E seçeneği. 39. soruya geldiğimizde Kapıdağ Yarımadası bir tombolo şeklidir. Bu yüzden cevap A. 40. soruda X uygarlığı iklim koşullarının elverişli olduğu alanda tarıma uygun toprakların bulunması, tarım alanlarını sulamak için Sarıırmak ve Gökırmak nehirlerinden yararlanılabilmesi, Sarıırmak ve Gökırmak Çin'de bulunmaktadır. X uygarlığı Çin, yani 5 numaralı bölge. Y uygarlığına geldiğimizde verimli topraklara sahip olan Indus ve Ganj nehirleri, Indus ve Ganj Hindistan'da bulunmaktadır. Bu yüzden de Y Hint uygarlığı olmalıdır. Cevap 40 E seçeneği. Coğrafya 2 testine geldiğimizde 12. soru. Buna göre ülkemizin fiziki özellikleri düşünüldüğünde haritadaki işaretli bölgelerde var olan enerji potansiyeli eşleştirmelerinden hangisi yanlış olacaktır?
Karadeniz bölgesinde özellikle Doğu Karadeniz rüzgar enerjisi için, rüzgar santralleri için elverişli değildir. Bu yüzden cevap B seçeneği. 13. soruya geldiğimizde hangilerinin yapılmasının hayvancılıktan elde edilen geliri arttırmada etkili olacağı söylenebilir? Hayvancılıkla uğraşanlara kredi desteklerinin sağlanması arttırır. Mera hayvancılığı yerine ahır hayvancılığının yaygınlaştırması verimi arttırır. Hayvan soylarının ıslah edilmesi verimi arttırır. Bu yüzden 1, 2 ve 3 E seçeneği. 14. soruda işaretli bölgelerde bulunan ülkelerin iklim özellikleri düşünüldüğünde hangisinde su sıkıntısının daha fazla yaşandığı söylenebilir? Su sıkıntısının yaşanması için kurak alanların olması lazım. 3 Sahra çölü, 4 ise karaların içinde yer aldığı için kurak bölgedir. 3 ve 4, 14 E seçeneği. 15. soruya geldiğimizde şehirlerin fonksiyonları ve etki alanları ile ilgili yukarıdaki numaralı olarak verilen cümlelerden hangilerinde yanlışlık vardır? 5 numaraya geldiğimizde Paris, Milano ve Londra bölgesel etkiye sahip değil, küresel etkiye sahip şehirlerdir. Bu yüzden cevap E seçeneği. 16. soruda yukarıdaki verilen faaliyetlerin ekonomik faaliyetler unsurları ile doğru eşleştirilmesi hangisidir? Tarlada pamuğun yetişmesi üretim, pamuğun fabrikalara taşınması dağıtım, eczanelerde pamuk satılması ise tüketim. 16 B seçeneği. 17. soruya geldiğimizde doğal kaynaklar aşağıdaki gelişmelerin hangisinden sonra daha önemli hale gelmiştir? Sanayi devriminden sonra ham maddeye olan talep arttığı için doğal kaynakların önemi de artmıştır. Bu yüzden 17. soru D seçeneği. 18. soruya geldiğimizde coğrafi işaret kapsamındaki bazı ürünler ve bu ürünlerin ait olduğu şehir eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Samsun Terme pidesi, Bursa'da Gemlik zeytini, Tokat'ta Niksar cevizi, Manisa'da Salihli kirazı fakat Ezine peyniri Erzincan'a ait değil, Çanakkale'ye ait işaretli üründür. Bu yüzden cevap D seçeneği. 19. soruya geldiğimizde Türkiye'nin günümüzdeki nüfus durumu ve grafikteki bilgiler dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisine kesin olarak ulaşılamaz?
Üçüncü senaryonun gerçekleşmesi yalnızca doğum oranlarının eksi değerlere düşmesine bağlıdır. Doğum oranlarının eksi derecelere düşmesi nüfusun artmasına değil azalmasına neden olacaktır. Fakat burada üçüncü senaryoda Türkiye nüfusu 2075 yılında artmıştır. Bu yüzden E seçeneği olamaz. 19. soru E. 20. soruya geldiğimizde buna göre günümüzde insanların alışverişte e-ticareti tercih etmelerinin sebepleri arasında hangisi gösterilemez? İnternetten alınan ürünlerin garanti kapsamına girmemesi olumlu bir neden olmadığı için bu gösterilemez. 20 E seçeneği. 21. soruya geldiğimizde Birleşmiş Milletler'in hangisinde veto yetkisi olan ülkeler birlikte verilmiş? Birleşmiş Milletler'de daimi veto üyesine sahip ülkelerin kodlaması fırça. Fransa, İngiltere, Rusya, Çin, ABD. Bu yüzden 21. sorunun cevabı B seçeneği. 22. soruya geldiğimizde yalnızca grafikteki bilgiler dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Dünya ticaretinde en büyük kazancı Kuzey Amerika'da ABD, Avrupa'da Almanya, Asya'da Çin elde etmektedir. Yalnızca grafikteki bilgilere dayanarak dediği için ülkeleri bilemeyiz. Bu yüzden cevap E seçeneği.